Ülkenin kurucusuna hakaret edemezsiniz.
Edepsizlik yapmayın başkanım.
Edepsizliği sen yapıyorsun. Hadsiz. Ne konuştuğuna dikkat et, terbiyesiz herif. Yeter ya. Sen Mustafa Kemal Atatürk'e söz söyleyeceksin, utanmadan konuşacaksın ondan sonra. Edepsiz sensin.
Ben konuşurum.
Ki, kişiselleştirmeyin de bir konu mu var?
Facebook'ta paylaşmış olduğunuz bir şey üzerine. Mustafa Kemal'in askeriyiz yazıyor. Yan tarafına da altına mı sıçtın yine yazıyor.
Ben yazmadım. Karikatür o. Dışarıda
Böyle böyle Türkiye Cumhuriyet sesini sesini kapat.
Bu, bu, bu üslubu size iade ediyorum. Burası belediye meclisi.
Bilirsin neresi Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu
Burası belediye meclisi. Beni tehdit etme.
Ufuk Bey tehdit
Beni tehdit edemezsin.
Türkiye
Başkanım bana karşı konuştuğu sürece susmayacağım.
Mikrofonunu kapat.
Size karşı konuşacaksın. Bana emir verme. Mikrofonu ben açarım konuşurum. Siz başkana karşı konuşabilirsiniz. Şahsıma karşı.
Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu Cumhurbaşkanlığı siz değil sizin sülaleniz dahi bu şekilde cümle koyamaz. Bunu şiddetle kınıyorum. Bir daha da tekrarlandığı takdirde gereken en güzel şekilde yapılacaktır. Burası Türkiye Cumhuriyeti'nin bir meclisidir. Burası bir meclistir ve Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucu Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu ülkede yaşıyorsun. Ona saygı duymak zorundasın. Sevsen de sevmesen de Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e saygı duymak zorundasın. Hepimiz Mustafa Kemal'in askerleriyiz. O kadar.
Ben, e,
Evet.
Sayın Başkanım ben söz hakkı alacağım.
Başka sözü almak isteyen? Ahmet Bey buyurun.
Bunu, bunu yapmamanız lazım.
Ufuk Bey bir dakika bir dinleyin.
Sayın Başkan.
Bak
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri.
Ufuk Bey bir dinleyin.
Ufuk Bey bir saniye.
Bana hakaret ediyor. Siz de buna müsaade ediyorsunuz.
Hayır, hakaret etmiyor Ufuk Bey. Siz, siz bir milletin kurucusuna hakaret ettiniz. Hakaret eden sizsiniz.
Sizin izninizle yapıldı o zaman bu. Ben bir karikatür...
Benim iznimle yapılmadı. Ben söyleyeceğimi söyleyeceğim. Merak etme. Merak etme. Merak etme. Ben söyleyeceğimi söyleyeceğim. Buyurun Ahmet Bey.
Sayın, Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri.
Parti meclisiniz değil burası Sayın Başkanım.
Herkesin geçmiş bayramını
Ortahisar Belediye Meclisi ise siz de Ortahisar Belediye Meclis üyesi olmanın nezaketine, onuruna uygun davranacaksınız. Ülkenin kurucusuna hakaret edemezsiniz.
Edepsizlik yapmayın başkanım.
Edepsizliği sen yapıyorsun. Hadsiz. Ne konuştuğuna dikkat et, terbiyesiz herif. Yeter ya. Sen Mustafa Kemal Atatürk'e söz söyleyeceksin, utanmadan konuşacaksın ondan sonra. Edepsiz sensin. Arkadaşlar sakin olun. Sakin olun. Oturun. Arkadaşlar sakin olun, yerinize oturun.
Arkadaşlar, oturuma on dakika ara veriyorum.
Arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar.
Arkadaşlar oturuma on dakika ara veriyorum.